Herkese merhaba. BAT Coin'in önümüzdeki boğa sezonunda ulaşmasını beklediğim minimum garanti satış hedefi neresi olabilir? Hangi fiyatlara çıkabilir? Bunları göstermiş olacağım. Arz hesaplaması üzerinden tabii ki. Şimdi BAT'ta şöyle bir durum var. Dikkat ederseniz geçmiş 2021 boğasındaki coin adetiyle günümüzde neredeyse aynı durumda. Zaten total supply'sine baktığımızda 1,5 milyar adet var. Maksimumda 1,5 milyar adet BAT coin üretilebiliyor. Bunun neredeyse %100'e yakını piyasaya sürülmüş durumda, sirkülasyon içerisinde. Bir önceki coin'de GLMR'de bahsettiğim durum yine aynı geçerli. Şey pardon, GLMR değildi. Fantom olması lazım. FTM coin'de de bahsettiğim gibi bütün coin'lerin dolaşımda olması ve bu ekibin coin üzerinde daha fazla yeniliğe gitmemesine sebep olabilir. Çünkü ellerindeki bütün adetler, yüzdeler, her şey piyasaya sürülmüş durumda. Yani ekibin elinde belki de hiç kalmamıştır. Belki de kalmıştır, bilmiyorum. Ama bunun hem iyi yönleri var hem de sıkıntılı yönleri var. Bütün BAT Coin'in piyasada olması fiyat baskılanmasının olmayacağı anlamına da gelir. Tabii ki düşünsenize coinlerin sürekli piyasaya sürüldüğünü, sürekli adetinin arttığını. Bu fiyatı baskılar ama BAT'ta böyle bir durum söz konusu değil. İyi araştırmak lazım. Projesini, ekibini iyi incelemek lazım. Sosyal medyalarına bakmak lazım. Hala aktifler mi? Paylaşımlarını günden güne mi yapıyorlar? Ayda bir mi yapıyorlar? Mesela BAT Coin'in ekibinin veya sitesinde ayda bir, iki ayda bir paylaşım görürsem tam da bu tezimin doğrular nitelikte olur. Yani ekip artık eskisi gibi çalışmıyor. Zaten bütün coin'i piyasaya sürmüşler. Belki de fiyatı doymuş, elde edeceklerini de elde etmişler. Böyle de düşünebiliriz. Şimdi BAT Coin'e hemen bakalım. Neredeyse aynı adetle olduğu için doğrudan hesaplamaya geçeceğim. Muhtemelen yine aynı hedefler çıkacak. Ama bunu da örnek olması açısından verdim. Yani bazı coinler biliyorsunuz geçmiş boğada da adeti de aynı, günümüzde de aynı. Tıpkı BAT gibi. Yine de bakalım. Bu tabloyu oluşturduğumda 0.25 centti ve 1.1,5 milyar adet dolaşımda vardı. Güncel market cap'i 385 milyon dolar. Gördüğü en yüksek fiyat 1.92 cent. Kasım 2021 tarihinde görmüş. Ki geçmişi daha eskilere dayanıyor bu arada BAT Coin'in, 2019'lara kadar gidiyoruz. Ben sadece tabloyu 2021 ile sınırlandırdım. Bunu yaparken de 1,5 milyar adet varmış yine ve gördüğü en yüksek market cap'ine kadar 2.8 milyar dolar. Şimdi bu market cap'e ulaşması için günümüzdeki arzla fiyatın yerine ne olması lazım? 1.93 cent olması lazım. Bütün coin piyasaya girdiğini varsayarak hesapladığımızda 1.92 yine önümüzdeki boğa sezonu için minimum hedefleyeceğimiz kar fiyat olur daha doğrusu. Peki ne kadarlık kar gösterecek? Bunu hemen göstermiş olalım. Bakın, dediğim gibi bunun sakıncalarını, dezavantajlarını, avantajlarını iyi görmek lazım.
Ben 1.92 sentin önümüzdeki boğa sezonu için garanti hedef olduğunu düşünüyorum. Buraya belki ulaşmayacak ama en azından burası hedeflenebilir. Ama adet ve yönünden bütün hepsi dolaşımda olduğu için bunun, dediğim gibi ısrarla söylüyorum, dezavantajları olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. %650'lik kar hedefi önümüzdeki boğa sezonu için garanti görülüyor. Geçmişte zaten bu hareketi yaptı. Günümüzdeki boğa sezonunda neden yapmasın? Piyasaya daha fazla para girecek. Dolayısıyla Batcoin'de bu piyasadan geçmişten daha fazla katkı alacağını düşünüyorum. Daha fazla yatırım alacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu hedef yine mantıklı olabilir. En azından %650'lik kar boğa sezonu için garanti görülüyor. Sadece arz hesaplamasıyla. Lütfen burayı atlamayalım. Diğer başka etkenleri de işin içine katarak kendinize makul bir hedef belirleyebilirsiniz. BAT'la ilgili de söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.